Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanı seçimi ve 28. dönem milletvekili genel seçimine ilişkin Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, biraz önce anayasanın 116. maddesinin verdiği yetkiyle 18 Haziran 2023 tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzaladığını kaydederek, yarınki resmi gazetede yayımlanacak bu kararın ardından Yüksek Seçim Kurulu 2 aylık seçim takvimini başlatacaktır. Buna göre inşallah 2 ay sonraki ilk pazar günü olan 14 Mayıs 2023 tarihinde milletimiz Cumhurbaşkanı ve milletvekillerini seçmek üzere sandık başına gidecektir sözlerini kullandı.
Biraz önce anayasamızın 116. maddesinin verdiği yetkiyle 18 Haziran 2023 tarihinde yapılması gereken Cumhurbaşkanı ve milletvekili seçimlerinin 14 Mayıs'ta yenilenmesi kararını imzalamış bulunuyorum.
Deprem bölgesindeki konut yapımlarıyla ilgili konuşan Erdoğan, amacımız bir yıl içinde 244 bin konut ve 75 bin köy evinden oluşan 319 bin haneyi tamamlayarak hemen hak sahiplerine teslim etmektir diye konuştu.
Amacımız ilk etapta bir yıl içinde 244 bin konut ve 75 bin köy evinden oluşan 319 bin haneyi tamamlayarak hemen hak sahiplerine teslim etmektir. Esas hedefimiz ise toplamda 800 binden fazla konutu barındıran yıkık, yıkılacak, ağır hasarlı, orta hasarlı 270 bin binayı ortadan kaldırarak depremde zarar gören şehirlerimizi adeta sıfırdan kurmaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, depremlerden etkilenen Malatya'da açıklamalarda bulundu. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat'taki 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerin büyük hasar verdiği Malatya'da temaslarda bulunan Kılıçdaroğlu, Malatya 2. Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bir restoranda iş adamları, sivil toplum kuruluşu yöneticileri ve partililerle bir araya geldi.
Depremde yıkılan evler var. Kırsal kesimde ciddi sorunlar var.
Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı olarak açıklanan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından bölgeden ayrılan işçi ve kalifiye elemanların geri dönmesi için vergi avantajının sağlanması gerektiğini belirtti.
Fabrikalarda çalışan işçilerin ve kalifiye elemanların Malatya'dan büyük ölçüde ayrılmış olmaları. Bunların bir an önce dönmeleri gerekiyor. Kendi düşüncelerimi aktardım saygıdeğer iş insanlarına. Vergi açısından bir pozitif ayrımcılık yapılması gerekiyor. Malatya dışına çıkan, daha doğrusu deprem bölgesine dışına çıkan işçilerin, kalifiye elemanların dönmeleri için bir vergi avantajının sağlanması lazım. Bu konuda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın, KOSGEB'in özel bir çalışma yapmasında büyük yarar var.
6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerden 11 ildeki çok sayıda olduğu gibi camilerde de hasarlar oluştu. Depremlerden etkilenen iller arasında yer alan Adana'da çok sayıda cami ve minare hasar gördü. Mümin, güvenen ve güvenilen kişidir başlıklı hutbenin okunduğu namazda depremlerde yaralanan vatandaşların şifa bulması ve yaşamını yitirenler için dualar edildi. Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu üyesi Profesör Doktor Sevil Atasoy, rektör yardımcısı olduğu Üsküdar Üniversitesi'nde düzenlenen basın toplantısında kurulun 2022 yılı dünya raporunu kamuoyuna duyurdu.
Değerli basın mensupları, Birleşmiş Milletler Uluslararası Uyuşturucu Kontrol Kurulu her üyenin Ekonomik ve Sosyal Konsey seçimiyle 5 yıllık bir görev süresi için geldiği bir denetleme kuruludur.
Üniversitenin Adli Bilimler Enstitüsü Müdürü de olan Atasoy, uyuşturucu trafiği, artan madde kullanımı, uyuşturucuyla mücadelede tavsiye niteliğindeki kararlar ve eğitim çalışmalarına ilişkin rapordaki bilgileri aktardı.
Kokain arz zincirinin her noktasında ortak mücadele edilmediği takdirde giderek artan bu tehlikenin durdurulması mümkün değil.
Profesör Doktor Atasoy, raporda bazı ülkelerde esrarın tedavi dışı kullanımının yasallaştırılmasına yönelik gelişmelerin analiziyle artan esrar kullanımına karşı uyarılar yapıldığını ifade ederek Türkiye'de 2021'de rekor miktarda olmak üzere 22,2 ton eroin ile 5,5 ton metamfetamin yakalandığı bilgisinin yer aldığını belirtti.
Elbette bunların başında yasal ithalat ve ihracatla ilgili bilgiler konusunda Türkiye'de neler olup bittiğine dair bölümler var ama Türkiye'nin birdenbire metamfetamin yakalamalarında görmüş olduğu artış, aynı zamanda metamfetamin tedavisi için hastaneye başvuranların sayısındaki artış ve ölümlerde, yani maddeye bağlı ölümlerde metamfetaminin bir rolü olduğuna dair bilgi raporda yer almakta.
70. Mekanize Piyade Tugayı Adıyaman'da depremzede minik Ayşe'ye doğum günü sürprizi yaptı. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. 70. Mekanize Piyade Tugayımız Adıyaman'da depremden etkilenen bir ailenin evladı minik Ayşe'ye sürpriz doğum günü hazırladı. Çocuğumuza sağlıklı, mutlu ve güzelliklerle dolu bir hayat diliyoruz. Pasta kesiminin ardından Ayşe'ye askerler tarafından çeşitli hediyeler verildi.
Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli 11 ili etkileyen 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki depremlerde hasar görmeyen Hamidiye Bekir Topçuoğlu Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi, özel gereksinimli birey ve ailelerine destek olmayı sürdürüyor. Eğitimlerin sürdüğü merkezdeki köpek Max, çocukların deprem travmasını atlatmasına destek oluyor.
Çocuklarımızın bu travmayı en sağlıklı bir şekilde atlatmaları için geleneksel oyunlar, psikolojik oyunlar ve eğitimli bizim hayvanımız olan, köpeğimiz olan Max'le birlikte çocuklarımızın bu travmayı en iyi şekilde rehabilite etme adına çalışmalar yapıyoruz.
Merkezde psikolojik danışman olarak görev yapan Hasan Hüseyin Çetinay, depremin ilk anından itibaren kentteki özel gereksinimli çocuk ve ailelerine hizmet verdiklerini anlattı.
Max bizim rehabilite köpeğimiz burada. Çocuklarımızla birlikte, çünkü özel gereksinimli çocukların gerçekten hayvanlarla arasında bir duygusal bağ oluşuyor.
Büyük İstanbul Otogarı'nda saç kremi kutusuna gizlenmiş uyuşturucu madde ele geçirilirken bir şüpheli tutuklandı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri uyuşturucuyla mücadele çalışmaları kapsamında 22 Şubat'ta Esenler'deki Büyük İstanbul Otogarı'nda yaptıkları uygulamada şüphe üzerine bir aracı durdurdu. Ekipler 3 şüphelinin bulunduğu araçta yaptıkları incelemede siyah bir poşetteki saç kremi kutusuna gizlenmiş 3 parça halinde toplam 900 gram uyuşturucu madde ele geçirdi. Konuyla ilgili yakalanan MA, MN ve LK adlı şüpheliler adliyeye sevk edildi. MN tutuklanarak cezaevine gönderilirken MA ve LK adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Biz Beşiktaş camiası olarak, bir sivil toplum örgütü olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık ve çalışmaya devam edeceğiz. Durmayacağız, devam edeceğiz sonuna kadar. Bu bugünün konusu ve yarının konusu değil. Belki yıllarca bu yaraları sarmak için hep beraber uğraşırken Beşiktaş'ın da bunun içinde olması gerektiğini düşünüyoruz.
Beşiktaş Kulübü deprem bölgesindeki yaraların sarılması ve bölgeye okullar yapılması amacıyla Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyasını başlattı.
Ve gelen tüm malzemeleri, ama giyim, ama yiyecek, ne aklınıza geliyorsa her türlü imkanı bize sunan halkımızın verdiklerinin hepsini düzgün bir şekilde, gerektiği şekilde, gerektiği yerlere ulaştırıyoruz.
Kulüp Başkanı Ahmet Nur Çebi, Türkiye'nin en önemli sivil toplum kuruluşlarından olduğumuzu biliyoruz. Çocuklarımızın yanında olduğumuzu hissettirmek istiyoruz. Bunun için Bırakmam Seni Türkiye'm kampanyasını başlatıyoruz, dedi.
Beşiktaş çadır kentimizde yaklaşık 1000 aile konaklamaktadır. Spor sahaları yaptık.
Çocuklarımız için oyun ve oyuncak çadırları oluşturduk. Ayrıca 40 adet iş makinesi, 5 tanker mazot, 40 adet 200 litrelik su deposu, 3,5 tonluk bir çadır kentin tüm ihtiyacını karşılayacak 3 adet jeneratör, 375 adet çadır, 375 elektrikli ısıtıcı, 375 adet aydınlatma seti, 70 adet çift kabin WC, 5000 litrelik ekstra su deposu ve hidrofor, 5000 kişiye yemek çıkartma kapasiteli aşevi, Kartal Yuvası mağazalarımızdan 25.000 adet lisanslı ürün ve 6.500 adet lisanslı forma bilgiler bölgede ulaştırıldı. Ayrıca deprem gerçekleştiği andan bu yana stadımız Vodafone Park önünde Kızılay İşbirliği sürekli kan bağışı organize edildi.